Çamaşır makinenizden böyle bir ses geliyorsa videoyu izleyiniz. Genellikle bu tarz sesler kazan üzerindeki beton blokların sabit olmaması kaynaklı oluşuyor. Gördüğünüz gibi bir tarafın gevşek olduğu görülüyor. Çalıştırıp baktığımızda da üzerine baskı uyguladığımızda ses kesildiğini görüyoruz. Çok basit bir şekilde yayları direkt sıkabiliriz. Ama daha garanti olması için yayları buzdolabına koyup soğuduktan sonra genleşmeden önce yerlerini takıyoruz. Bu şekilde daha kolay yerlerine monte oluyor. Normal hava sıcaklığına geldiğinde ise genleşeceğinden sabitleme daha doğru oluyor. Ve bu tarz yaylar genelde zor çıkıyor ve zor takılıyor. Sonrasında beton parçayı kontrol ediyoruz. Herhangi bir gevşek bir durum oluşmaması gerekiyor. Aynı parçadan altta da var. Eğer ses geliyorsa onu da kontrol etmek gerekir. Ama biz burada hatanın sadece buradan kaynaklı olduğunu bildiğimiz için burayı sıkıyoruz ve test ediyoruz. Sıkma anında aynı duruma baktığımızda gördüğünüz gibi herhangi bir sorun olmadığı görülüyor.